Nedensiz olmalı sevgiler Nedensiz sebepsiz olmalı Bedel ödenmemeli Bedelsiz olmalı sevgiler Korkakça değil Cesaretle yaşanmalı Sevgiyi Dostluğu Güzelliği Her şeyle dolu dolu yaşamalı insan İnsan olduğunu insanlığını unutmamalı Bizi sevgiden ayıran, sevgiye muhtaç bırakan duygulara ve yanlış ve yalan, yalan yaşanan her duyguya sırtımı döndüm yalan dünyada. Dolu dolu fikrimin güzelliğinde yaşamak istedimse sevgileri suçum buysa belki de idama mahkumum ben. Sevgi dolu güzel bir dünya sevgiyle Dostlukla arkadaşça kalmak gerekir. Her şeyiyle beraber olsun her.